Sen aç kapıyı. Hadi bakalım, sen de gidiyormuş gibi yap. Güle güle kullanın, tamam mı? Hadi bakalım, çok memnun olduk sizi tanımaktan. Bundan sonra derneğimizin üyesisiniz, tamam mı?
Tamam.
Şarkılar, türküler, şiirler öğreneceksiniz. Burada söyleyeceğiz. Denizli Umut Çocukları Koruma ve Yaşatma Derneği olarak bu güzel çocuklarımızla derneğimizde bugün buluştuk. Çocuklarımız spastik engelli, özel bir merkeze gidiyorlar. Orada tanıştık. Onların Abdurrahman ve Sultan iki kardeşin bir tekerlekli sandalyede daha rahat oturabilmeleri için onlara bir hayırseverimizin desteğiyle tekerlekli sandalyelerini hediye ettik.
Denizli Umut Çocukları Koruma Derneği Nesrin Hanım'la tanıştım, memnun oldum. Kendisine bu tekerlekli sandalyeyi alan kişiye ve bağışlayan kişiye çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Nasıl bir zorluk vardı? Çocuklar tabii ki zor bir çocuk. İkisi de taşınmıyordu. Çok çok iyi oldu. Çok çok teşekkür ederim. Çok çok Allah razı olsun.